kırk altı Motorworks'e hoş geldiniz. Ee, ben Ayberk, bildiğiniz üzere ve e, söz verdiğim gibi şu an yeni kamerayla videoyu çekiyorum. Umarım güzel olur. İlk önce bir odamdan açılış yapayım dedim. Her zamanki gibi, yani çok eskiden beri odamdan açılış yapardım. Öyle bir açılış yapayım dedim. Hem bir kamerayı test edeceğim nasıl, ses kalitesi nasıl. Gerçi dün ufaktan bir test ettim bizim garajda. Ee, bu videoyu şu anda pazar günü çekiyorum. Ama ne zaman yayınlarım, kaç video ile birleştiririm bilmiyorum. Sadece bir açılış yapmak istedim. İçimden geldiği için hem de size bir haber vereyim dedim. Böyle güzel olur. Bakalım nasıl olacak. Ee, kameramız gerçekten şu anlık gördüğüm kadarıyla ve dün test etmem sonucuyla gerçekten çok güzel işler çıkartıyor. Ee, mikrofonunu da hem siz bir duyun istiyorum. Güzele benziyor mikrofonu. Ee, bayağı kaliteli gibi alıyor. Onun dışında dışarıda çekim yaparsak zaten aynı şekilde e, bir tane bir adet kablosuz mikrofon da var. Onu da kullanacağız. Bakalım, güzel olacağından eminim. Ee, dediğim gibi sizleri özledim. Devam edelim. Bilal Bey, ne düşünüyorsunuz?
Evet beyler. Bayanlar.
Kendini tanıt. Bayan yoktur <laughs> bizim kanalda. <laughs> Bayanlar bir yazsın.
Ama herkes izleyeceği için o yüzden dedim hani. Kadın farklı, kadın erkek fark etmiyor.
Evet. İzleyecek misiniz hepiniz? Şu anda Bilal arka yanında, bahsetmiştim daha önceden. Ee, Mete gelecek. Ondan sonra Mete ile falan bir yemek memek yemeye gideceğiz. Almanya'ya gideceğiz. Belki orada bir görüntü görüntü alırız yolda, değil mi?
Kısa bir görüntü alırız ya.
Aynen. Yemek yerken almayız da yolda molda belki orada falan bir şeyler alırız. Arabamızı yıkadık. Arabayı gösterelim. üç yüz elli Z'miz pırıl pırıl yaptık. Öyle işte. Daha sonra görüşürüz.
Evet, Singen'e doğru yolculuk aldık. Arkadaşla beraber
Arkamızda değil mi o?
Mete kardeşimizle
Aynen. Japonik izliyoruz. Orada trafik.
kırk altı Motorworks grubu olarak
Kaza mı olmuş acaba? Bak ambulans geliyor.
ambulans gidiyor karşı taraftan.
Çünkü bu ileride trafik gösteriyor. Kaza olmuş olabilir ha yolda.
Bu trafik normal mi ya? Pazar günü bu saatte.
Her zaman aynısı zaten.
Kubriş diyorsun.
Meşhurdur Kubriş Tünel'in trafikleri.
Aynen. Bir yandan da Japonik izliyoruz, onu da göster.
Japonik abimizi severiz. Dünyadaki her insan bilir bu Kubriş Tünel'in bu halini.
Rezalet.
Tam bir rezalet.
Üç kere bas da bizi de görsünler. Yok şeyi bas, kendine çevir de. Üç kere, üç şey düğme var, üç kere bas onu. Üç, üç kere ard arda. Ha.
Evet.
Aynen. Gözüküyor muyuz? Şimdi daha iyidir. Mete geliyor mu?
Evet. Görüyor musun?
Mete'yi göremedim. Aa, arka, aa galiba gördüm. Aa gördüm. İyi arkadaşlar, ileride görüşürüz.
Sisli havada Almanya'ya doğru.
Göz gözü görmüyor ya. Bayağı sis var.
Şansımıza bugün sis buldu.
Vallahi göremiyoruz da hiçbir şey. Sise bak abi, bu ne? <laughs> Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyoruz ama hani harbi sağlam sis var.
Oğlum kamerada daha iyi gözüküyor.
Kameradan gidelim abi sen. <laughs> Kadrona koy. Bak şu an karşıdan gelen kör ediyor ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Harbiden öyle. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Almanya'ya girdik. Maalesef sınırı çekemedim.
Yasak zaten ya.
Malum havadan bir de yasak olaydan.
Bu otuz ne peki bile? <laughs> Sınırdan beri otuz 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 ne oğlum?
Oğlum ne yapacaksın? Politikanın şeyleri işte, sıkıntıları.
Çok ilginç, ben algılayamıyorum. otuzluk yolları ben gerçekten çözemiyorum yani.
Ben hiç çözemiyorum. Boş iş. elli yap, elli yap daha iyi.
Buradan sol mu?
Yok düz.
Boş boş işler ya.
Porsche'nin gittiği gibi gideceksin kardeşim.
elli olduk mu? Ne oldu? Hala otuz muyuz biz?
elli bas git buradan.
Mete nerede lan Mete? Mete kırmızıda mı kaldı?
Kaldı mı lan o?
Kaldı. Ee, ileride bir yerde dururuz. Yavaş gideyim şimdilik. Zaten otuzmuş. Bura hala otuz gösteriyor.
Yok, bu otuz değil.
elli mi? E şimdi elli gösteriyor navigasyon.
Bu yetmiş. yetmiş de.
Biz otuz gidelim de Mete'yi bekleyelim. Evet Bilal Bey, artık videolar gelecek mi? Bize çevir de bizi de görsünler. Bilal Bey, videolar gelecek mi? Millet soruyor. Ne olacak?
Yavaş yavaş.
Değil mi? Şu Mete mi?
Yok.
<laughs> Şurada bir on tur atalım Mete gelene kadar.
Buradan düz gidelim.
Düz mü gideceğiz?
Gerçi bir tur, bir tur at bence de.
Atacağım atacağım.
Gelesiye kadar. Geliyor. Bas lan biraz.
Mete değil mi o?
Ha, aynen.
Gördün mü?
Düz git buradan ha. Görmüştür oğlum.
Heh, iyi geldi. Sınırsız değil bu, yüz demek değil mi? Otobanda değil.
Bu yüz evet. Ben burada. Ver coşkuyu.
Arkadaşlar evde denemeyin. Mete geldi götümüze.
İleride yuvarlak var, yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Buradan
Düz.
sağ mı?
Yok, düz diyor mu?
O da düz oğlum.
Şimdi
Yalnız yağ değiştirdikten sonra arabanın şeyi düzeldi ya.
şey değişti tabii canım.
Vallahi düzeldi ha arabanın. Gidiş falan.
Mesela motorun sağlıklı olmasını istiyorsan her beş bin kilometrede yağ değiştirirsin.
Evet, mantıklı.
Yani ben artık öyle yaparım.
Bizim yağ pahalı biliyorsun. Bizim yağ ee, iki litresi kırk altı franga mı ne almıştım ben?
Pahalı aga.
O da kırk altı Motorworks diye.
Bu ara bana seksene mal oluyor ya.
He?
sekiz buçuk litre seksen frank.
Seninki?
Evet.
Benim işte kaç litre aldı? dört nokta yedi litre falan alıyor ya. beş litre de düz hesap. Araba beş litre falan alıyor.
Onu benimki ya sekiz ya sekiz buçuk değişiyor.
Yalnız benim uzunlar iyi aydınlatıyormuş ha.
Moruk burası bayağı iyi. Ben
Ne diyorsun? Şimdi yazlık lastikler var beyler. O yüzden çok da taklaya <laughs> gelmek istemiyoruz.
denemeyin yani.
Bir de eski lastikler, hani tarihi geçmiş lastikler. Sis mi geliyor yine? Yukarıda bir şeyler var. Bu tıslama sesi falan geliyor mu acaba? Geliyorsa, merak edenler varsa araçta aracı, gerçi ben hiç aracı tanıtmadım ha. İstersen aracı bir tanıtalım.
Yavaş.
Ya da onu dışarıdan tanıtırız. Dışarıdan gösteririz.
Tanıtırsın moruk ileride. Sıkıntı yok.
Buradan solsa şey düz sol.
Düz. Yavaş.
<laughs> Nasıl atıyor? <laughs> Yine geldi sis ya. Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Gene geldik siz.
Evet. Görüşürüz o zaman.
Hadi Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, günümüz bitti. Maalesef Almanya'dayken video çekemedik. Çünkü Almanya'da zaten hiçbir şey yapmadık. Ee, direkt restoranta girdik. Yemeğimizi yedik ve direkt restorandan çıktık. Yani şu anda ben de eve geldim sayılır. Ee, arabayı park ettik. Şöyle size hem onları da göstereyim. Bugün bunlaydık. üç yüz elli Z ile'ydik. Onun dışında Instagram'ı takip eden varsa bilir. Eclipse de var. Ee, ikisini de böyle bir tanıtım videosunu size çekeceğim. Ee, yani bakalım bu tarz güzel böyle bizim ekiple falan videolar gelecek. Onun dışında garajımız var. Garajımızda bir iki video çekmiştim ama güzel değildi. Belki onları da bir paylaşırım. Bir iki böyle bir, bir şey gösteririm size. Ne diyorsunuz? Hayırlı olsun.
Mekanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, eyvallah. Mekanımızı gösterelim. Mekanımız böyle. Eren Başkan ve çöplerimiz. Bu araba senin mi? İş arabası mı? Bakayım şu araba çekimi nasıl olacak? Güzel lan. <laughs> Bakalım hayırlısı. Artık videolar dediğim gibi böyle vlog tarzında olacak. Genelde araba konsepti veyahut da böyle arkadaşlarla işte ortam videoları falan olacak. Yani bakalım hayırlısı. Umarım beğenirsiniz. Ee, tekrardan sizi çok özledim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.